Selamünaleyküm arkadaşlar. Derede açık kök olarak satacağımız fidanların bakımı için geldik. bir Mayıs iki bin yirmi beş. Şimdi şurada şu sıra az bir şey gül üzümü vardı elimizde, aşağı yukarı elli yüz kadar. Bunları bugün diktik. Kovada bekledi. Hani tutar mı tutmaz mı onları da ilerleyen zamanlarda bakacağız. Dikim yaparken arkadaşlar bakın damlamayla suladım. Sonra da kenarlarını şu şekilde gömeceğim, tamam mı? Bu şekilde gömeceğim. Ne kadar derin olursa o kadar güzel olur arkadaşlar. Tutma oranı o kadar yükseliyor. Biz şimdi açık kök fidan yetiştirirken herhangi bir gübre kullanmıyoruz. Herhangi bir köklendirici falan kullanmıyoruz biz burada. Yani burada neden kullanmıyorum? Ben şimdi gönderdiğim yerde arkadaş diktiği zaman topraktaki oradaki kaliteyi bilmiyoruz. Yani buradaki kadar böyle gübre hormon verdiğin zaman orada aynı kaliteyi yakalayamayabilir. Anne yaklaştır bu fidanlara. O yüzden sadece sulamayla yapıyoruz. Bakın burada İsmailoğlu çeşidi var. Dikeli aşağı yukarı üç hafta oldu. Soğuk da geçti üstünden. Uyanmaları çok güzel. Şimdi açık kök olarak Ağustos ayında kayıtlara başlayacağız. Ön kayıt diye bir şey yapıyorum ben. Ön kayıt yaptıranlar fidanlarını garanti altına alıyor. Belli sayıda fidanım var. Fazla olmadığı için ön kayıtlardan işte aldığımız parayı da yaptığımız masraflara, borçlarımızı ödüyoruz. Burada biz paradan, borçtan kurtulmuş oluyoruz. Ön kayıt yaptıran arkadaşlar da fidanlarını uygun bir fiyata almış oluyor. İki tarafın kazandığı bir şey bu. Bize güvenip yaptıran geçen sene çok fazlaydı. Fidanlarımdan yarından çoğunu ön kayıtla sattım. Şimdi arkadaşlar biz bu fidanları Kasım'ın sonu gibi sökeceğiz. Elimizde sınırlı sayıda olduğu için sizden ricam bağlantı kurmanız. Yani adam büyük bağ dikecek, beş yüz tane, dört yüz tane, bin tane alanlar oluyor. Bu arkadaşların fidanlarını önden ayıralım. Eğer imkanı varsa gelsin. Burada söktüğümüz zaman seçiyor, bakıyor. Tabii hepsi iyidir bizim için. Fidan köklensin, ince kalın fark etmiyor. Çok hızlı bir şekilde bakıma göre büyüyor ama arkadaş tabii kendi gözüyle gördüğü, aldığı her zaman iyidir. Sormaz, istediğiniz şeyler varsa sorun, paylaşalım. Şimdi biz bunun geçen hafta bir pat patını yapmıştık. Aralarını sürdük. Otlar yeni yeni kendini göstermeye başlamış. Gene süreceğiz. Diplerinden çıkan otları mutlaka almamız lazım. Almazsak kökler zayıf kalıyor arkadaşlar. Bunları ilerleyen zamanlarda söküm yaparken de yaptığım videolarda paylaşacağım. Buradaki amacımız bilgi paylaşmak. E, gereksiz polemiğe de kimseyle girmeyelim. E, herkese saygılar, sevgiler.